Arkadaşlar, bugün sizlerle şişmanlama oyunumuzu oynayacağız. Size oyunumuzu anlatalım. Şimdi şişmanlayacağız, şu blokları kırıp or or oradan oraya gideceğiz. Oradan zıplayacağız. En son yukarı gitmeye çalışacağız arkadaşlar. Hadi oyunumuza başlayalım. Başladık. Allah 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 arkadaşlar arkadaşlar adamı sayfalıyor. Arkadaşlar bundan girelim bence. Yoksa gideriz. Yemek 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 yemek. Yeee, arkadaşlar biraz şişmanlama oldu. Arkadaşlar yandık biz galiba. Gitti. Tekrardan başlayalım. Hazır mısınız arkadaşlar? Tekrardan başlıyoruz. Haydi. Arkadaşlar bizim bizi doyurmaz. Abo yanlış yere gidiyoruz arkadaşlar. Abo. Gittik. Tekrardan başlayalım. Hadi başlayalım gene tekrardan. Adamımız biraz gene şişmanladı. Arkadaşlar şişmanladı çıkınca çok yemeye çalışıyoruz. Abo gene gittik. Arkadaşlar bir videoyu beğenseniz öbür serisi de gelecek. Biliyorsunuz. Takılı kaldık orada. Arkadaşlar adam kilolanıyor sonra çubuk çubuk gibi eriyor. Bu ne ya? Tut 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 tut. Abo. Arkadaşlar adama bir şey oluyor ya. İlk önce yemek yememiz gerek. Hemen şuna girelim. Arkadaşlar bu oyunda bir şey var. Size hiç anlatmaya çalışıyor. Psikolojinizi bozuyor. Ben de dedim bu oyunu oynayayım. Ama ölüyor sürekli. Adama. Allah Allah. Ee, ama arkadaşlar çok şişmanladık ama. Hayır. Tekrardan başlayalım hadi. Hadi arkadaşlar. Abo. Hadi hadi hadi. Gir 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 gir. Arkadaşlar yanlış yere girdik. Oo. Arkadaşlar biz belli ki buraları geçemeyeceğiz.
Hadi hadi tıkalı kalk oraya gittim arkadaşlar. Abo gene olmadı. Arkadaşlar şimdi şunu yükselteceğiz. İtici gücünü yükselttim. Toplayalım. Bakın biraz şişmanladık. Bak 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 bak. Şimdi çubuk kadar olduk. Gördünüz mü? Oo arkadaşlar gideriz ya. Hadi arkadaşlar şunu yoksa elde tam direkt ben giderdik. Adamımız o kadar şişman değil, güçlü değil. O yüzden en kolayından giriyordum ama. Arkadaşlar siz bu oyunu yüklerseniz keyif de alabilirsiniz. Mesela oyun bizi şişmanlatmaya çalıştırıyor. Şeker yedirtmeye, böyle hamburger falan yedirtmeye çalıştırıyor. Anladım ben bunu. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu videoyu açtım ve siz, sizin istediğiniz videoları çekeceğiz. Arkadaşlar yor, yorumlara atabilirsiniz. Be, beğenirseniz elli like gelirse sizin istediğiniz videoları açacağım. Mesela challenge videolar yapacağız. Arkadaşlar ondan ondan sonra ondan sonra me, mesela havuz oyunları oynayacağız. Ondan sonra mesela hmm, kavgalı oyunlar olacak. Survivor gibi oyunlar olacak. Heyecanlı oyunlar yapacağız. Kazanma oyunları olacak. Daireden son çıkmayan çıkan kazanır diye olacak. Yani böyle videolar olacak arkadaşlar. Arkadaşlar biz bugün bu sonucu oradan atlayacağız. Tamam mı arkadaşlar? Ama yapamıyoruz. Olmuyor. Bunu bu sefer yapacağız. Bu. Arkadaşlar adam şu an çok zayıfladı. Biraz hemen yemeliyiz. Hii, onda gitti arkadaşlar, gitti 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 ya. Arkadaşlar biz bu oyunu ne zaman kazanabiliriz? Hadi bakayım. beş elli like gelsin. Öbür serisinde bu sefer kazanabiliriz bence diye düşünüyorum. Arkadaşlar gittim gittim gittim. Ay Allah Allah Allah. Buraya geçtim arkadaşlar. Hii. Abo.
Arkadaşlar, o zaman videomuzun sonuna gelelim. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. elli like istiyorum. Sadece elli like. Bye bye.